Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rusya'da fakir olarak hayatta kalmaya çalışacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Hayatta kalacağız bugün.
Bugünkü oyunumuzun adı Homeless Simulator.
In Rusya.
10 bit 10. Hadi gelsene, size bir şey göstereceğim.
Böyle Rusya'da baba
Ne
Bak
bu oyunda
göstereceksin Alp?
şöyle dur.
amacımızı ne olduğunu anlatayım mı?
Gelsene. Baba buraya gel.
Amacımız böyle
Yanıma gel.
Alp,
Yanıma gel.
paramızı
önce bir Can bize bir bu oyun amacını bir anlatsın. Ondan sonra gelim.
Baba yanıma gelsene.
Olur mu?
böyle oyunda amacımız böyle mouse'la
Baba yanıma gelsene. Baba yanıma gelsene.
Alp bir saniye.
böyle tıklayıp böyle para kazanmak ve parayla böyle yemekler arayıp
Baba gelsene.
Mouse ile tıklayıp para kazanacağız.
Baba gelsene, sana bir şey göstereceğim.
evet çabuk sen açlıktan ölüyorsun.
Açlıktan ölüyor muyum?
Evet bak sol altta yazıyor.
Aa. Aa, bakayım. Şu mu?
Evet.
Sağ altta. Thirst. Bu susama durumu.
Dört susama hungry o susanın aşağıdaki.
Çok susadım.
Bak baba çabuk tıkla tıkla çok tıkla.
Baba gelsene yanıma.
Anladım. Neye tıklayacağım?
Bak hızlı.
Tıklıyorum da bir şey olmuyor be.
Mouse'la tıkla bak.
Baba
Bak onu
Ha,
gelsene.
alıp tıklaman lazım.
tıkladım.
Baba gelsene ya.
Bak.
Tabii gelim Alp.
Ben zenginim, zenginim gel.
Zengin misin? Bakayım.
Baba bak.
Bu ne? Alp?
Mayşan karakteri.
Ha, Minecraft karakteri. Çok güzel.
Evet ama bir şey.
Peki şimdi bir saniye. Bir Alp oyunu bir anlayalım. Can, bu oyunun bir amacı ne? Ne yapıyoruz burada?
Böyle.
Öldüm ben. Açlıktan mı öldüm? Ne oldu o?
Evet.
<gasps> Açlıktan öldüm. Çok kötü ya. Homeless olmak zor arkadaş. Evsiz olmak zor arkadaşlar.
Ben hemen evsiz olmak zor.
Zor tabii. Yani hiç düşünsene bak.
Zengin adam geliyor.
Kim zengin adam?
Ben.
Neredesin?
Uy.
Asıl ben zengin adamım.
3-5 patates at da yiyelim oğlum Alp, madem zenginsin.
Asıl ben zenginim. Çünkü ben dünyanın en iyi homeless'im.
Ama montum var, montum.
Dünyanın en iyi homeless'ı.
Bak burada ne yazıyor?
Evet, homeless.
Hayatta kalıp yemek yemiş.
Allah düştük ya. Şu makarnaya çıkmaya çalışıyorum ama.
Şey yapacağım. Chips yiyeceğim.
Ha, makarna değil o, chopstick pardon.
Nes chips.
Chopstick'in tepesine çıktım.
Enerji içeceği.
Baba gel, seni götüreceğim.
Chopstick'in. Beni ebeleyecek var mı?
Bak sen nasıl yukarı çıktın?
Aa, oğlum biz yetenekliyiz, çıkarız.
Bak oraya çıkmak çok kolay ki.
Hadi gel çık bakalım.
Bak şimdi bak bak.
Bu ne?
Hazır mısın bak.
Trade. Bu ne?
Baba ben gidiyorum, hadi Baba gelir misin?
O nasıl çıktın?
Selamünaleyküm.
Tebrikler.
Baba gelsene, gidiyorum ben.
Baba bak sen homeless'sin.
Bu ne oğlum? Senin domuzun var.
Baba bunlar pet pet.
Pet mi?
Pet pet.
Baba gelsene.
Benim yok. Petim yok.
O zaman yumurtadan al.
Seni bir yere götüreceğim.
Yumurta al.
Hadi gel. Şuraya gir.
Nereye götüreceksin beni?
Nereye gidiyorsun?
Baba bak. Buna para yetecek mi buna? Buna para yeterse alabilirsin.
Bilmiyorum. 650 altınım var. Alabiliyor muyum pet?
Alabiliyorsun.
Aa, çok güzel. O zaman bir tane bir pet alalım.
Ama bak bunlardan alma. Bunlara yetmiyor paran. Sadece ben bunlardan alabiliyorum. Ben bunları bile alabiliyorum. Ben şunu alacağım.
Tamam, geliyorum ben de o zaman. Bana öğret nereden ne yapacağım.
Legendary geldi. Abi Legendary geldi.
Legendary pet mi geldi?
Evet. Benim şey de var.
Kapıya. Yanıma gelsene baba.
Ha bak şuradaki de.
Alp, oyunu biraz çözelim mi Alp?
Şuradaki de.
Yanına sürekli geldiğim zaman hiçbir gelişim sağlayamıyorum.
O şuraya gelerse. O şuraya gelerse şunu açabilirsin.
Tamam, bunu açayım ben.
Baba benim yanıma gelsene.
Güzel. Bir tane açalım bakalım ne gelecek bakalım. Hop, rare geldi. Nadir bir köpek geldi.
Hayır.
Harika.
Bak bende de daha iyi var.
Bunu equip dedik. Şimdi daha çok para mı gelecek tıklayınca?
Baba gelsene benim yanıma.
Gelmiyor.
Baba benim yanıma gelsene.
Para gelmiyor.
Baba benim yanıma gelsene.
O kaç veriyor?
Alp neredesin?
Ha level 1 olduğu için baba.
Ben buradayım.
Ha, bir kere bir tıkla.
Burada.
Neye tıklayayım?
Ben buradayım baba.
Bir kere tıkla.
Ben buradayım.
Bir kere tıkla bakalım.
Neye tıklayayım Can?
Aa ikili geldi.
Neye tıklayacağım?
İkili geldi.
Alp neredesin?
Baba iki arttı.
Ben buradayım.
Ha ikili böyle oluyor.
Gel beni al buradan. Gel beni al. Buraya gel demekle olmaz. Oyunu biliyorsanız bana yardım edeceksiniz. Yol göstereceksiniz. Değil mi?
Geliyorum baba.
Ha,
Hadi gel.
Ben şuradan.
para geliyor bana tıklayınca ama ekranda gözükmüyor.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Gel.
Bir tane daha pet alayım.
Gelsene. Aldım baba seni.
Yemin acıdı.
Tamam hadi al beni Alp. Nereye götüreceksin?
Yiyemiyorum.
Neredesin?
Buradayım. Arkasındayım.
Aa parkur var oyunda.
Açlıktan öldüm.
Parkur.
Açlıktan öldü Alp. Şu Alp'e biraz ekmek atın da yesin. Açlıktan öldü.
Baba
Baba hayır
Bir de bize diyor ki
gelsene.
marketten alıyorsun.
zenginim diyor.
Asıl ben zenginim.
Baba gelsene yanıma.
Marketten alalım oğlum. Dur ben de açlıktan öleceğim şimdi. Dur ya bir su alayım. Ekmek alayım. Ne alacağım bilmiyorum. Bu ne? Ha, bunlardan alayım. Bunu nasıl alacağım? Ha, güzel.
Baba Paran oldu ama bunları
Baba gelsene.
Suyu nereden alıyorum, suyu yemeği?
suyu, yemeği, tam o gördüğün şeyler var ya. Su al oradan. Kola, su, kola.
Nerede?
Kola.
Bulamadım ki. Burada food'da mı? Ha şu mu?
Evet. O kolayı iç iç.
Aa,
Al.
alamıyorum.
Baba para elinde o yüzden.
Tamam.
Para elinde o.
Bu hiç fayda etmedi ki.
Aa, baba çabuk. Bak bana fayda ediyor.
Bana etmiyor. Şu donatı yiyelim. Çekin şuradan.
Baba gel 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 gel.
Donat yiyeyim bir dakika. Aa.
Baba gel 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 gel.
Nereye gelim?
Buraya gel buraya.
Yani gel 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 diyorsunuz çocuklar ama yani
Baba gelsene seni
Baba gelir misin buraya?
nereye geleceğim bilmiyorum mesela.
E C N E C N.
BCN mi? Tamam, geldim.
Bak buradan alabilirsin bir şeyi.
Şu petleri bir gizleyeyim. Vallahi gına geldi. Şimdi buradan yemek mi yiyoruz?
Evet buradan yemek alıp yiyoruz.
alabilir miyim?
Bunlar sana veriyor.
Oğlum ben öleyim doğayım daha iyi.
Ben böyle çips yiyeceğim ha.
Sıfırlanıyor her şey. Ben öleceğim galiba. Kendimi öldüreceğim. Kaç tane petim var şu an?
Bir.
Kaç tane equip edebiliyoruz? 2 tane mi?
Aa, iki tane alabiliyorsun.
Anladım. Şimdi o zaman bir tane daha 10K'lık pet mi alalım? Şuradan şunu mu upgrade edelim? 2.5 thousand verirsek 7.5 verip şunu alalım.
Baba gelsene seni nereye götüreceğim?
Artı 75'liği alayım. Ben 7.5K'ya kadar biraz kasayım. 7.5K yapayım.
Baba gelsene. Seni bir yere götüreceğim.
Bir saniye, şuradan altınları upgrade etmem lazım abi. Altınları upgrade... Aa, öldüm. Açlıktan öldüm. Bizim karnımız doymuyor abi. Kolay değil. Homeless olmak kolay değil kardeşim. Bir de Rusya yani. Peşimdeler peşimde. Şunu alalım.
Baba gelsene seni nereye götüreceğim.
Hadi götür bakalım nereye? Aa bir dakika, niye almadı onu? Ha aldı, tamam. Şimdi para düştü. Allah Allah.
Ben
Neredesin Alp? Beni nereye götüreceksin? Çok merak ediyorum. Şuradan gidelim bari. Gidemiyor muyuz?
nasıl parayı nasıl aldım? 5 lirayı.
Ya 5 lira var bende oğlum. Sen para kasmıyorsun ki oğlum. Geziniyorsun haritada sadece.
Ama kaşıyor.
Nasıl kasıyorsun? Tıklıyor musun benim gibi?
Bana tutuyor.
Bakayım. Sen 68 oğlum coin'in var. Benim 27 bin var. Ben zengin oldum. Burada bir şey yok ki Alp, beni getirdin ama. 10 euro var elimde. 10 euro. 10 euro iyi bir para.
Bu arada arkadaşlar bu oyunlar bildiğin mouse düşmanı. Yani mouse eskitmek istiyorsanız birebir tıkı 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 sürekli klikliyorum.
Kenara git.
Yani gidiyor tabi.
Baba ben kenardayım. Baba benim yanıma gelsene, ben kenardayım.
Şuradan bir pet açayım 55K'lık.
Baba gelsene.
Açayım mi ya? Neyse açmayayım. Şu şeyi arttırsam daha iyi olacak.
Baba benim oğlum yere gelsene, benim oğlum yere.
Bir saniye Alp'cim, bir saniye. 125 binde kaç kaç artacak? 500. 25, 125K'ya kadar kasarım ben ya.
Baba sana bir şey diyeceğim. Ocaklar da var. Ben
Oyuncaklar da mı var? Burada mı? Shop'ta mı?
kenarda. Ben şunu istiyorum. Ama alamıyoruz. Gelsene.
Nerede oyuncak? Oğlum bende para var, alırım. Nerede oyuncak göster alayım oğlum. Bir oğluma bir flüt alamayacak mıyım?
Ama baba.
Hadi. Hadi gel.
Nereye gideceğiz baba? Gel. Kenardayım baba ben.
Alp orada bir şey yok be oğlum. Beni oraya götürüyorsun ikide bir de. Gerçekten bir şey yok artık, götürme beni oraya ya. Yıldım yani. Haritada beni gezdirmenden yıldım. Önce sen gez, ondan sonra beni gezdir, olmaz mı? Ne attın? Trade request'i. Al sana ayı vereyim. Köpek de al. Al. İstiyor musun?
İstiyorum.
Kabul et o zaman.
Ettim.
Ettin mi? Ne oluyor oğlum, ben neredeyim şu an? Kabul et çabuk.
Ettim.
Ettin mi? Tamam, o petleri giy şimdi.
Giydim. Açlıktan öldüm.
Açlıktan mı?
Evet.
Çok üzücü.
Baba o payı nereden aldın?
Ben gideceğim şurada bir 55K'lık açayım o zaman ya.
Baba bana şuradan şoktan önce kalsana oyun.
Şimdi 75 gold veriyordu. Bir tane pet giyince şöyle bir peti alalım yanımıza. O epic geldi. Tamam. Şuradan bir equip diyelim.
Baba o payı, o peti versene bana, o peti.
Vermem yok ya. 3 ile çarpıyor arkadaşlar.
Versene 3 işte.
Yok ya. Niye vereyim oğlum ben sana petimi?
Ver. Ben taşıyayım belki.
Sen sürekli tıkla da para kazan önce. O petler tek başına bir işe yaramıyor. Güzel. Şimdi daha çok para gelecek. Görüyor musun?
Şu an kelimenin tam anlamıyla paralar üst üste cenga cenga. Artık homeless olmamıza gerek yok. Üzerimize yırtık pırtık elbiseye gerek yok bence. Tişört alabiliriz kendimize. Ağaçlardan kral tacına. Şimdi buradan kaçlık almamız lazım? 125.000. 125.000 problem değil. 125K yaparız. Hemen 125K yapacağım paramı. Ondan sonra misli misli kazanacağım. Uf, can 206 milyar olmuş. Ay maşallah ya. Can bayağı ilerlemiş değil mi? Alp.
Baba benim yanıma gelsene, buradayım.
Ah ah, neredesin oğlum? Gelim.
Burada.
Neredesin? Neredesin?
Burada.
Göster orayı bana. Sen gelip beni alman lazım oğlum. Ben gelip bulamam seni. Çünkü haritayı bilmiyorum.
Böyle böyle yürüdüğün zaman beni buluyorsun.
Oo, bunu alınca bayağı katladım ben şu an. 250K'lık şeye alacağım.
Gelsene.
Dur bakalım yumurtadan ne çıktı?
Baba karşıdayım, şeyin karşındayım.
Common çıktı. Güzel.
O yola çıksana yola.
Bu kaç? Aa, bunlar daha iyi benim. Bu kötü.
Geldim baba.
Kötüymüş ya.
Almaya. Hadi gel. Ne gidiyorsun? Peti versene.
Gel vereyim, al.
Verdin mi? Kim verdin mi? Ben sana. Ben topumu vereyim.
Trade yolladım. Trade'i kabul etmen lazım ki pet vereyim.
İstemiyorum ya.
Şunu vereceğim, al. Patlıcan diyor. Bal kabağı. Bal kabağı. Niye reddettin? Hayırdır oğlum? Sen beni reddedecek adam mısın?
Evet.
Bir şey diyeceğim abi. Senin niye kıyafetin yırtık pırtık değil? Ben böyle Hint fakiri gibi geziyorum.
Değil ki ben mont giydim oğlum.
Ha, mont giydin diye içindeki tişört yırtık pırtık. Vay arkadaş ya.
Evet. Ben mont giymiştim.
İnanılır gibi değil.
Sen mont giyseydin mont.
Şimdi bunu kaçta bir daha güncelleyeyim ben bakayım. 45, 1 milyon.
Baba gelsene seni bir yere götüreceğim.
1 milyona çıkarız ya, değil mi arkadaşlar? 1 milyonu klikleriz bence.
Baba gelsene.
Neredesin Alp?
Yol buradayım.
Şu 1 milyonu upgrade edeyim sonra beni götür. Bekle, az kaldı 1 milyona. 1 milyona upgrade ettikten sonra
Gel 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 gel.
her tıkladığımızda daha da çok fazla para gelecek.
Ya baba yollayayım.
Oldu.
Yollayayım ben.
Tamam, bekle orada, geleceğim şimdi. Paraları ezeriz.
Hadi.
Böyle homeless'a can kurban. Şu paralara bak. Paralar üst üste cenga cenga yani resmen. Değil mi?
Paylaş düştü cenga cenga.
<laughs> Tamam hadi alıyorum. 1 milyonluk aldım.
Baba beni Benim yanıma gelsene yollayayım.
Gece mi oldu?
Evet.
Evet, ne yapıyoruz?
Soyadım.
Parayı hemen çıkartıyoruz yalnız. Homeless iş adamıyım oğlum. Bu nasıl bir şey? Homeless businessman oldum.
Kaç. Buraya geç.
Ne yapacağız şimdi Alp?
Burada. Çöpe geç.
Evet, şu an videodayız.
Buraya. Baba beni takip et.
Ha? Neredesin?
Neredeyim?
Ya Alp orada gerçekten neler var? Bütün haritayı boş boş geziyoruz ama neyimiz var ben anlamadım. Yani bunun bir amacı var mı böyle gezmemizi, yoksa merak mı ediyoruz da geziyoruz?
Ben geldim.
Ben burada
Hoş geldin. Alp de şu an yani zaten homeless'ız, paramız yok, yiyecek yemeğimiz yok. Daha fazla gezdirerek bizi enerjimizin bitmesine sebep oluyor.
O zaman gidin yemek yiyin hep.
Yemek mi yiyelim?
Evet, yemek yiyin. Yemek çünkü önemli.
Tabii abi, yemek önemli.
açlıktan öldüm.
Açlıktan mı öldün?
Evet.
Ulan dünyanın bir ucuna gittin, kendin açlıktan öldün. Ben ne yapayım?
Baba ben geliyorum şimdi.
Söyle ben ne yapayım yani, değil mi? 10 milyon param oldu. Bir daha şunları arttırayım.
Baba ben oraya gelelim.
Şimdi bakın. Aa, orada para al.
7 milyon.
O 7
Baba benim yanıma
Şunu alalım.
milyon al ya.
gelsene. Benim.
Sen almış mıydın 7 milyonunu Can?
Baba ben daha geçtim onu.
Şuradan biraz pet alayım ben ya.
Baba ben daha onu geçtim bak.
Bu sana bir şey diyeceğim.
Ben geçtim onu. Bu tam bir sürü veriyor.
Legendary, bir tane daha Legendary gelirse çok iyi olur ya.
Epic.
Epic geldi. Secret gelse ya. Yine Epic geldi. Common geldi abi.
Legendary. Oo.
<laughs> Jeff geldi. Şimdi şu petlerden ne yapacağız? Nasıl Equip Best yok mu bunda? Equip Best yok.
Maalesef.
Bu Jeff X. Oo, bu 8 8'miş. Bu 4 19. Bu 6.
Ekokomai. Baba ben neyince konuştum? Ekokomai.
Bilmiyorum nece konuştun.
Japonca tabii.
Ay trilyonlara geçtim lan.
Otomatik silsin abi. Epikleri. Legendary'ler kalsın değil mi?
Ben parkura geldim. Oha!
Oo, çok güzel.
3 tane açtım.
Parkura gelsene.
Aha, 3 tane açtım.
<laughs> 3 tane geldi.
Şimdi burada şu Fox'u...
O Jeff the Killer mı çıkardın sen?
Can gelsene.
Evet, Jeff the Killer'ı çıkardım.
Baba gelsene.
Bu Jeff the Killer'ı biliyor musun sen?
Oğlum dur bir saniye, bir saniye, bir saniye. Petlerim kayboldu.
Baba bak şuna bas.
Neye basacağım?
O çöpe değil.
Baba gelsene.
Bak böyle yaklaştırmış şeyi.
Baba benim yanıma gelsene.
Ha, korktum ya.
Niye onu atmıyor ki? Niye?
Şunu sileceğim.
Baba sen oraya nasıl girdin?
Ne?
Niye?
Açlıktan öldüm şu anda Alp.
Yanlış. Baba gelsene.
Aa.
Bir tane portal buldum. Parkur portalı buldum baba.
Ya.
Baba sana bir şey diyeceğim.
Wolf'u da atalım.
Parkur portalı buldum.
Tamam Alp. Parkur portalı mı? Hemen geliyorum, bekle.
Evet.
Hemen geliyorum, bekle.
Ama böyle pembe.
8, 6. Güzel. Şimdi biraz da açacağım, craft yapacağım.
Hadi gir portala.
Gitti mi? Silindi mi hepsi? Aynen, hepsi silindi.
Baba gelsene. Portala.
Bir saniye Alp.
Portallıyım şu an ben.
Üçlü açıyorsun.
Baba portala geçsene.
Evet, R tuşuna basarsan üçlü açıyorsun burada.
Ben üçlü açacağım ha. Bir öleyim. Dur.
Ama auto delete aktif et. Common doldu mu çok anlamsız.
Baba benim yanıma gelsene, ben nerede biliyor musun?
Çantada kalabalık oluyor.
Portaldayım. Baba
Wizard geldi. Aha, güzel. Kevin daha geldi. 8 8. Bunu unequip diyelim. Kevin'ı equip diyelim. Craft yapamıyor muyuz bunları? Craft yapamıyormuşuz.
Oh my god. Oh my god.
Tamam. İki tane Kevin'im oldu.
Oh my god.
Şimdi şuradan biraz daha upgrade yapacağım. Bakalım neler olacak. Oğlum o kadar kasıyorum Can, bir türlü sana yetişemedim ya. 50 milyonluk aldım.
La birinci sırada mıyım?
Alp neredesin? Aynen, sen bayağı ileridesin. Alp sen neredesin?
Abi resmen basamıyorum ha.
Parkur diyordun bana.
Baba ben bak ne
düşüyorum parkurda.
Ha.
hangi yumurtadan açtım.
Baba ben gel parkurda.
Baba bak ben hangi yumurtadan açtım.
Hangi yumurtadan açtın?
Aa, orada var mıydı? Ben bu 250K'ları niye açtım oğlum?
Baba şurada pembe portal.
Ama bu sana yetiyor
Aa.
Ya şurada pembe portal var.
ki. Bu yetiyor. Bunu açsana.
Oğlum bilsem onu açardım. 250K'lı açtım ya.
Baba bir tane portal bulmuş.
Bunları görmedim ben.
Açsana onu şimdi.
Dur bir dakika. Yine açalım. Şunun epikleri silmesin hadi.
Baba pembe portalı giysene.
Bu ne? Edepet.
Baba pembe portalı giysene.
Bir saniye Alp.
Parkura ışınlanıyorsun parkura.
Bir saniye Alp. Şu an başka parkura geçmeyeceğiz. Common geldi. Common geldiği için silindi.
Ama baba parkur bizim için piji piji.
3 kere kamun geldi, onlar da.
Hep aynen silindi ya. Hepsi common geldi.
Silin. Aa, 2 tane silindi.
Aha, rare. Yo, rare de silinsin dedim ben.
Burayı.
İstemiyorum ya. Legendary ya da epic istiyorum ben.
Baba gelsene.
Aa, rare'ler silindi.
Baba bir tane bir portalı giysene portala.
Uy, hepsi geldi. Silindi.
Baba bir tane portalı giysene.
Uy.
%5 ihtimalle Legendary gelecek. Bir dakika, %25 mi?
Baba
Bir saniye, bir hesap yapacağız matematik.
Tamam.
%5 7,5 ihtimalle şey geliyor. %7,5 aslında bayağı ihtimal. Heh, geldi Legendary.
benim portalı gelsene.
Bir tane daha gelsin. Bir tane daha gelir.
Bir saniye.
Oo, süper geldi.
3 tane.
Baba gelsene. Sana bir şey.
Bunlar yine Kevin kadar iyi
Burada secret
Baba
değil.
geldi.
gelsene.
Bana secret geldi. <laughs> Secret geldi.
Secret mı?
Evet, bu geldi.
Vay be. Ama bir şey diyeceğim. Bende yine şey olmuyor ki. Kevin yine daha iyi şu an bundan.
Göster.
Boşuna açtım ben bence ya. Açmayacağım daha ya. Parayı arttıralım. Biraz para kasalım. Değil mi?
Çok iyi.
Gel.
Ne varmış buralarda?
Wow, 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 wow.
Baba portalı giysene bir tane portal.
1,5 billion. 1,5 milyara gidelim.
Baba bir tane portal buldum.
Sonra upgrade edelim.
Baba gelsene, o portalda mısın?
Abi şu an portale gitmek istemiyorum.
Oy.
Şu an ama oğlum o portal büyük ihtimal beni başka bir oyuna götüreceksin.
Ama baba
Ben tahmin edebiliyorum.
Hayır bak, bu portal seni böyle parkura
hayır.
Oğlum desenize hadi o zaman gelin alın beni.
götürüyor.
Nerede o portal?
Burada. Kedilerin olduğu yerde.
Tamam, geliyorum hemen bir dakika.
Ve şalda.
Abi dur, benim Dokun.
Neredesiniz? Nerede?
Ya çaldım.
Şuradayız ya. Orası değil.
Burada anne oğlum bir gelin alın beni oğlum ya.
Bak buranın, bak. Bunun burası.
Abi yani hiçbir an bir şey ifade etmiyor. Bura mı?
Evet bu.
Ha, tamam götürsenize beni. Parkurun ustasıyız abi biz. Parkurlar kolay. Parkurlarda bir şey yok.
Ben Kodobisi birincisiyim oğlum.
Cordobes'lerin ikincisiyim ben. Birincisi de dedeniz oğlum.
Hayır, birincisi benim. Ya. Oo.
Ay ya Can ben de düştüm. Ne yapacağız? Öleceğim mi? O geriye mi koşuyorum hem? Yo öldüm.
Evet.
Ben öldüm. Açlıktan öldüm ama ben. <laughs> Ay.
Gelin.
Ben de açlıktan ölmüştüm.
Bu açlık canımıza tak etti artık. Bu ne, neye bastı? Abi sen de mi düşüyorsun? <laughs> Allah. Düştük. O parkuru tamamlayınca ne veriyor bize? Güzel bir şey veriyor mu? Ödül müdül?
Hiçbir şey galiba.
Hiçbir şey mi?
Oo, ben tamamlıyorum.
O zaman üzücü.
Hiçbir şey ya da. Aa baba artık bana yetiştin. Ama ben daha tıklayamıyorum.
Niye tıklayamıyorsun?
Böyle klavyeye tıklıyorum ama gelmiyor.
<laughs>
Aa ikinci oldum.
Oğlum adam tek geçti seni. Bir de klavye değil, onun adı mouse. Hayır düşüyordum az kalsın.
Nasıl ya? Abi ben çıkacağım. Sonu yukarıda. Yukarıda son. Sonu.
Baba. Baba bak.
Alp sen nasıl bitirdin oğlum?
Bitirelim ben.
Hiçbir şey var.
Ya bu mu yani? Hiçbir şey mi yani?
Baba ben parkurları
Ya. Boşuna çıktık ya.
Harbi.
yapıyorum değil mi?
Prosun, helal olsun. Parkurları prosun ama boşuna çıktık abi.
Boşuna çıktık ya.
Nasıl geri döneceğiz şimdi?
Buradan gene parkuru böyle ya da koşarak.
Kendimizi öldüremiyoruz da abi ya.
Evet ya.
Yürü babam yürü. Ya var ya resmen oyunun yapımcısı bizi trollemiş.
Evet ya. Bu oyunu bir daha sakın oynamayın.
Dur ya bir şu bir şey upgrade dedik. Çıktın mı?
Çıktım.
Hay Allah.
Çünkü 10 tane lazımdı.
Ne 10 tane lazımdı?
O petlerden aynı.
Şu petleri açaydım ben. Bir tane açayım bakayım ne gelecek şundan. Ana silecek şimdi kamına. Allah silindi ya. Çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Sildik. Neyse arkadaşlar teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.
Videomuz için hepinize çok seviyorum. Çok olun. Bye bye.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.